Bugün gerçekten şaşırtıcı hamilelik hikayelerini sizlerle paylaşacağız. Dünyanın ilk hamile erkeği, en yaşlı hamile kadın ve diğer ilginç gerçekler. Bu sıra dışı olaylardan biri ise siyahi bir anne babanın mavi gözlü, sarı saçlı beyaz bir kız bebek dünyaya getirmesi. Nijeryalı olan ve İngiltere'de yaşayan bu çiftin durumu doktorların ilgisini çekti ve kapsamlı bir araştırmaya başlandı. Ancak ebeveynlerin soylarında beyaz bir ataya rastlanmadı. Bebek, siyahi kardeşleriyle yan yana getirildiğinde adeta bir mucize gibi görünüyordu. Ona güzellik anlamına gelen Nachi adı verildi. yetmiş yaşında bir kadının çocuk sahibi olması nadir görülen bir olaydır. Ancak Hindistan'da bu kadın için bu mucize gerçek oldu. İki kez denemesine rağmen başarılı olamayan kadın, iki bin on beş yılının Temmuz ayında üçüncü denemesinde yapay döllenme ile hamile kaldı ve sağlıklı bir bebek dünyaya getirdi. kırk altı yıl önce evlenen çift bu zamana kadar hiç çocuk sahibi olamamıştı. yetmiş yaşında anne olma mutluluğunu yaşayan bu kadının hikayesi dünya genelinde büyük ilgi uyandırdı. iki bin dokuz yılında tüm dünyayı şaşkına çeviren Nadia Suleman, sekiz iz doğurduğunda medya ona yoğun ilgi gösterdi. Yapay döllenme yöntemiyle hamile kalan Suleman'ın zaten iki çocuğu daha vardı ve bu doğumla birlikte çocuk sayısı tam on oldu. Thomas Beatie iki bin sekiz yılında çocuk doğurarak tüm dünyada manşetlere çıktı. Thomas aslında Sanero isimli bir kadındı fakat yirmi yaşında cinsiyet değiştirip göğüslerini aldırdı ancak rahmini korudu. Eşiyle evlenip çocuk sahibi olmaya karar verdiler ve Thomas eşi yerine kendisi doğum yapmayı seçti. Ancak tüm birikimlerini tedavilere harcadıkları için maddi sıkıntılar yaşadılar ve sonunda yollarını ayırdılar. Bu cesur hikaye tüm dünyada büyük ilgi topladı.